Abdulkadir Selvi.
E, Ahmet Bey, aslında bizde seçimlere katılım oranı çok yüksek. Yani Avrupa'ya göre çok yüksek. Fakat şimdi ikinci tur tecrübesi ilk kez yaşandığı için Kılıçdaroğlu da Erdoğan da yani ne kadar yeni seçmeni mobilize edebiliriz, ne kadar yeni seçmeni sandığa götürebiliriz diye bir çaba içerisinde. AK Parti'nin de bu çalışması içerisinde var. Yani artı bir puan dahi alabilsek önemli diyorlar. Bir o boyutu var. Ha, onu söyleyeyim dedim. İkincisi tabii bir milliyetçilik boyutu var. Yani milliyetçilik şu anda M H P, İyi Parti, Sinan Oğan oylarını topladığınızda yüzde yirmi beşi aşıyor. Yani bir Türk milliyetçiliği dalgası oluştu. M H P yüzde onun üzerine taşıdı. İyi Parti çok gerilemişti. İyi Parti'yi taşıdı. Neden? Çünkü C H P'liler hazırladıkları ön raporlarda diyorlar ki bu Kandil olayı, H D P desteği bize zarar verdi. Yani Kandil konusunda bir türlü ikna edemedik. Cevap veremedik. Bir politika oluşturamadık. Şimdi Kemal Bey ikinci tura giderken tabii bu konuda özellikle vatan vurgusunu, milliyetçilik vurgusunu ön plana çıkarıyor. Bu açıklaması aslında ön raporlar doğrultusunda iyi çalışılmış bir strateji. Fakat sorunu şurada, hem zaman dar hem inandırıcılık sorunu var. Şimdi Kemal Bey bu açıklamayı yaparken Duran Kalkan yine Kandil'den konuştu. Dedi ki ikinci turda da Kılıçdaroğlu'nun yanındayız. Muhalefet partileri yeterince çalışmadı dedi. H D P ve Yeşil Sol Parti'nin M Y K'sı toplandı. M Y K'da Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı çıktı. Yani siz bir taraftan bunu söylüyorsunuz ama hani bir ayağınız nereye basıyor? H D P'ye basıyor, Kandil'e basıyor. Bir inandırıcılık sorununuz var. İkincisi, yani bu parti tabii Kuvayi Milliye'nin partisi. Dikkat ederseniz açıklamayı Atatürk'ün kalpaklı fotoğrafının orada yapıyor. O çok özenle seçilmiş bir şey. Yani Kuvayi Milliye vurgusu yapıyor.
Onur, göster bakalım.
Ama Kuvayi Milliye'nin partisi e, orada, yani o fotoğraf çok özenle seçilmiş bir fotoğraf. Orada e, şimdi Cumhuriyet'in yüzyılıyla hesaplaşacağız denildiğinde, işte Kandil'den P K K baronları Öcalan'a özgürlük diye açıklama yaptığında orada tavır koyması gerekiyor. Orada tavır koysaydı bugün bu sorunları yaşamazdı. Yani siz H D P ile birlikte Irak, Suriye tezkeresine red oyu verirseniz, C H P tarihinde olmayan bir şey. Libya tezkeresine red oyu verirseniz, işte Afrin'e girilmesin derseniz, tezkere tekrar gelince çıkarmayacağız derseniz, işte şimdi vatan vurgusu yapsanız da inandırıcılığınız olmaz. O açıdan zamanı dar, inandırıcılık sorunu var ve Kandil'de, H D P'de konuşmaya devam ediyor. Bakın bugün Şırnak'ta şehit olan bir uzman çavuşumuz, hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.
Resmi açıklama yaptılar mı Abdülkadir Bey?
Cenazesi vardı. Onun cenazesine Kılıçdaroğlu'yla Akşener çelenk göndermiş. Aile çelenklerin kaldırılmasını istedi. Neden?
Açıklama yaptılar mı?
Bu ailelerde demek
Merak ettiğim için soruyorum.
Kim ya?
ki bir travma oluşturmuş.
Kim açıklama?
H D P veya P K K.
E, Hakan Bey yap, ben takip etmedim ama açıklama mutlaka yapılmıştır. Yani Kemal Bey'in ben tweetini gördüm. Kemal Bey'in tweetini gördüm. Yani bir haksızlık olmasın.
Aynı şeyleri konuşmuyorsunuz arkadaşlar.
Kemal Bey'in tweetini gördüm.
Yok, görmedim.
Yani o zaman da hani onu diyeceğim, o sıralarda o
Hangi konuda açıklama yapmışlar mı?
Kemal Bey destek açıklaması.
duruşları gösterseydi Kemal Bey bu sorunu yaşamazdı.
Aynı şeyi konuşmuyorsunuz.
Bu açıklamasında iki başlık daha var.
E, e, Abdulkadir Selvi, Hakan Bayrakçı, bir, ya bir dakika Abdülkadir.
İsterseniz ona da değineyim ben. O iki başlık ne? Buyurun.
Hakan Bayrakçı şunu soruyor. H D P bugün resmen bir açıklama yaptı mı Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz, devam ediyoruz diye?
Evet, bugün Yeşil Sol Parti ve H D P'nin M Y K toplantıları, H D P'nin M Y K toplantıları gerçekleştirildi. Mithat Sancar ve Pervin Buldan'ın da başkanlığında. Orada şöyle tam on maddelik açıklama yapıldı ve on maddelik açıklamada muhalefetin kazanması için birinci turdaki tavrımızı sürdüreceğiz, Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğiz dediler.
Yapmış abi.
Anladım. Peki, tamam.
Evet, evet.
Bugün yapılan açıklamada.
Onu sormak.
Evet. Şimdi oradaki açıklamada bu bir strateji çalışılmış. Bu aslında Kemal Bey'in yeni strateji ekibinin tercihleri. Bence de yanlış tercihler değil. Yani milliyetçiliğin bu kadar yükseldiği bir yerde ve işte Kandil'le bu ülkeyi satacaklar mı, Öcalan'ı çıkaracaklar mı, işte H D P ile birlikte mecliste yerel yönetimler özellik şartındaki şehri kaldırıp özerk yönetimler kuracaklar mı gibi seçimde hassasiyetler oluştu. Bu hassasiyetleri dikkate alarak bu çalışmayı yapmışlar. Evet, ama tabii büyük şehirlerde bir mülteciler sorunu var. Fakat bu mülteciler konusunu kampanyada hiç kullanmadı Kemal Bey. Hatta Ümit Özdağ kullanınca da onu eleştirmişti. Fakat ya bunu söyleyince Davutoğlu senin ittifak ortağın. Dönüp Davutoğlu'na söyleyeceksin. Sen bunu Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak belirlemişsin. E, e, şeye e, Kozmik Oda'ya girilmesi, işte kumpas, e, sen Ali Babacan bunları savundu. Ali Babacan ittifak ortağın ve Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan etti.
Peki A- Abdulkadir Selvi, artık herhalde artık şöyle Abdulkadir Selvi ya, ya bir Ankara'dan yapmayalım şu konu işini ya, konuşamıyoruz ki.
Sadullah Ergin Çankaya'dan liste başı. Yüksel Taşkın İzmir'den liste başı. Buyurun Ahmet Bey.
Ee, şunu söyleyeceğim.
Ya bu Babacan, Davutoğlu filan bunların hassasiyetlerini artık sanırım Kılıçdaroğlu bir tarafa bırakmış durumda, yani öyle görünüyor. Artık yani e, ya onlar alınır mı, şöyle yapar mı falan. Ancak hani tutarlılık açısından sorgulanabilir. E, sanıyorum sen de onu yapıyorsun.
Onlar hiçbir şey vermeden her şeyi aldılar da.
Doğru.
Evet, yani o açıdan.
Doğru doğru. Yani ben de onu yapıyorum. Ahmet Bey, ben de onu yapıyorum. Kılıçdaroğlu şimdi tabii kendi canının derdine düştü. Yani şurada kalmış on gün seçim kazanması gerekiyor.
Tabii Davutoğlu, Babacan'ı düşünecek hali mi var Kılıçdaroğlu'nun?
O nedenle Davutoğlu'nun hatıran, hatırı yok, Ali Babacan'ın hassasiyeti falan, bunları bir kenara bırakmış. Seçimi nasıl kazanabilirim diye bir çaba içerisinde. Bunu da anlayışla karşılıyorum ama ben tutarlılık açısından bunu sorguluyorum.
Bir şey, Abdülkadir bir şey söyleyeceğim. Buradaki konuklarımıza da sormak istiyorum bunu. Ya diyorsun, çok güzel konuşuyorsunuz. Yani Abdulkadir Selvi de söyledi, Mete Yarar da söyledi. Bir milliyetçi rüzgardan bahsediliyor. İşte M- Milliyetçi Hareket Partisi'nin yüzde onluk oyunu söylüyorsunuz. Sinan Oğan'ın yüzde beşlik oyunu söylüyorsunuz. İYİ Parti'yi de katıyorsunuz işin içine. Ya arkadaşlar ben AK Parti'yi de milliyetçi bir parti olarak görüyorum. AK Parti'nin milliyet...
AK Parti AK Parti milliyetçi diye kat, ben onu kadın katmadı değilim ki.
Ee, yani hayır, tamam bunun bir şey için sordu herhalde.
Şunu, şunu söylemeye çalışıyorum. Yani diyorum ki Erdoğan yani Bahçeli'den daha az milliyetçi bir profil sergilemiyor ki şu son döneminde.
Evet. Ee yani?
Yani o zaman e, yani Kılıçdaroğlu'nun böyle bir milliyetçi rüzgar estirerek, milliyetçi mesajlar vererek Erdoğan'la yarışması, bu alanda yarışabilmesi mümkün değil. Çünkü zaten Erdoğan
Ya hoş geldin Bahar. Evet. Evet yani bu böyle.
O şey ama e, C H P'nin altı okundan birisi milliyetçilik.
Doğru.
o da öyle.
Doğru doğru Ahmet Bey.
O da o. Yani milliyetçi olmayan parti e, yani şu saydığımız parti arasında yok ki.
E, Abdülkadir ne diyorsun bu konuda?
O oku o oku sök, sökmüş olabilirler mi abi?
Yok. Hala orada duruyor.
Duruyor mu abi? Peki.
Yok.
Ha, şöyle Ahmet Bey, doğru, haklısınız.
Peki abi, tamam.
Ama zaten Recep Tayyip Erdoğan bu dalgayı gördüğü için, bakın şimdi gördüğü için seçim kampanyasını e, B K'nın bu konudaki Türk toplumunu rahatsız eden, tedirgin eden açıklamaları üzerine kurdu. Ondan dolayı zaten e, şimdi İYİ Partililer, C H P'liler konuşuyoruz seçimden bu yana, diyorlar ki ya gittiğimizde seçmen hemen karşımıza bu B K e, Kandil'in Kandil'in açıklamalarını, işte H D P'lilerin söylemlerini çıkardılar ve o konuda politika geliştiremedik diyorlar. Yani Erdoğan o dalgayı gördü ve seçimlerde iyi değerlendirdi e, bence.
Ya tam, tam, tam bir ya Erdoğan'ın kampanyasına bak.
Kemal Bey şimdi e, kullanmak istiyor ama Kemal Bey'in handikapları var. Zaten sıraladık, tekrar tekrar ifade etmeyeyim onlar.
Erdoğan'ın kampanyasına bak on dört Mayıs öncesi. Ee, ne yapıyor? İHA'lar, SİHA'lar, gemi, TOGG, yerli milli <coughs> araba, terör, P K K, B K, bu temaların tümü milliyetçi temalar.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var.
Ee, sizin e, kendi kampanyanızın güçlü olabilmesi için diğer tarafın bu kampanyada kullandığı temanın boş olması gerekir ki siz o alanı kullanabilirsiniz. Bu pası, bu pası kim verdi? Bu pası Millet İttifakı verdi. Bu pası o kadar farklı farklı verdi ki burada
Erdoğan'a. Erdoğan'a pas verdiler.
ya onlarca defa verdi.
Doğru.
Burada, Üstad da burada, hatta kendi aramızda konuşurken, yani kendi aramızda dediğim televizyon önünde bahsediyorum, arkadakinden bahsetmiyorum. Konuşurken şunu söylüyorduk. Ya arkadaş, eğer sen de savunma sanayini destekliyorsan çıkarsın, bununla ilgili açıklama yaparsın. Veya efendim birisiyle kavga edeceksen gidip Selçuk Bayraktar'la kavga etmezsin.
Evet yani ben de
Yani tartıştığımız konu neydi? Sen bir, yani şimdi şöyle söyleyeyim, siz yaparsınız ama sizin e, güçlü olabilmeniz için sizin yaptığınız söylemleri güçlendirecek olan karşı tarafın hamleleridir. Şimdi siz bir şey söylüyorsunuz, karşı taraf tam da çat diye bunu veriyor.
bir şey söyleyebilir miyim? Çok güzel. Şu yani örneklendireceğim. Sen şöyle desen mesela Kemal Kılıçdaroğlu, Selçuk Bayraktar şahane iş yapıyorsun. İHA, SİHA mükemmel. Savunma sanayimiz güçlensin, o gemiyi destekliyorum dese Kılıçdaroğlu bunu böyle samimiyetle, vurgulu bir şekilde biz geleceğiz, desteği sürdüreceğiz, daha da fazla destek vereceğiz dese Erdoğan'ın bu konuda yaptığı propagandanın e, şeyi e, etkisi azalacak.
Etkisi azalıyor. Yayılmıyor çünkü. Yani
Ama sen ona pas verirsen ya bu gemi de neymiş, o gemi ne gemisi, savaş gemisi mi, ne basit bir şey o.
maket, maket, maket.
İşte e, ne drone, iki tane drone uçuruyor. Yok Amerika şirket, Selçuk Bayraktar falan.
Bakın ben e, burada tam bir şey söyleyeceğim. Şu Sayın e, Kılıçdaroğlu'nun
Değil mi?
Söylesin de bir şey söyleyeceğim.
ifadelerinde, ifadelerinde bir şey vardı, hatırlıyor musunuz? Orada bir ifade kullanıyor. E, muhalefetten görünen suretlerden bahsediyor, değil mi?
Muhalif görünen suret, evet.
Ben de o zaman şu soruyu sorayım. Eğer böyle düşünüyorsa önce önce kendisine en çok zararı veren, önce şu sosyal medyada C H P'li gözükenlerle başlasın.
Surete muhalif.
Kesin.
Yani ilk önce oradan başlasın ki, çünkü oradaki söylemler çok daha sert, çok daha sert, çok daha iğrelti ve çok da itici.
Kesin. Çok. İnsanlar, bir de insanlar o insanların C H P'yi temsil edip etmediklerine bakmıyorlar. C H P e, hinterlandından sesleniliyor diye bakıyorlar.
Ama ama şöyle şu şu aksi veriyorlar. Şunu yapmıyor. Örnek veriyorum. Şunu yapabilirsiniz ya. Dersin ki kardeşim ben e, silahlı kuvvetlere harcanan e, malzemeye karşıyım diyebilirsiniz. Bu sizin şahsi görüşünüzdür. Ekonomist olarak da kardeşim bu ülkenin bir sürü sorunu var, ben buna bakıyorum dersiniz. Bunu anlayışla karşılarsınız. Ama şunu yapıyorsanız orada başlarsınız. C H P'ye akıl verir gibi Temalarınız C H P üzerine kurgulayıp bir de altına yazarsınız. Bunlar troll hesap falan değil arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz Türkiye'de birkaç milyon, bazılarının beş altı milyon takipçisi olan adamlardan bahsediyorum veya kadınlardan bahsediyorum.